Türk dünyasındaki gelişmelere bakacağız Avrasya gündeminin bu bölümünde. Kazakistan ve Vietnam sevgili seyirciler vizesiz rejim uygulayacaklar. Karar önemli. Bu karara ilişkin anlaşmalar da imzalanacak. Dönelim şimdi Astana'ya. Güzel Zaytova karşımızda Kazakistan gündemindeki diğer başlıklarla birlikte bu gelişmenin ayrıntılarını da ondan alalım.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan ve Vietnam vizesiz rejim uygulayacak. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk Hizmetleri Departman Müdür Yardımcısı Vietnam mevkidaşıyla video konferans yoluyla bir görüşme gerçekleştirdi. Ve görüşmede taraflar konsolosluk alanında dostane ilişkilerin daha da güçlendirilmesi olasılığının altını çizdiler ve ilk ve önemli adımlardan biri olarak da her iki ülkenin müşterek sivil pasaport hamilleri için vize rejimini kolaylaştırmaya yönelik hükümetler arası bir anlaşma imzalanma konusunda mutabakata vardılar. Vietnam tarafı iki ülke arasındaki ilişkilerde seçilen yönün önemine dikkat çekti ve en kısa sürede söz konusu anlaşmanın imzalanması için her türlü çabayı göstereceğini ve her türlü çabayı göstermeye hazır olduklarını da ifade ettiler. Öte yandan 19 Nisan'da yarın Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in başkanlığında sosyoekonomik kalkınma konulu bir toplantı düzenlenecek. Söz konusu toplantıya Başbakan, parlamentonun her iki kanadı, parlamento, senato ve meclis başkanları, devlet organlarının başkanları, hükümet üyeleri, Astana, Almatı ve Çimkent gibi Kazakistan'ın en büyük şehirleri bunlar biliyorsunuz. Almatı, Astana ve Çimkent bölge valilerinin de katılması bekleniyor. Son olarak da Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yeni büyükelçileri atadı. Liechtenstein Prensliği, İzlanda, İrlanda, Vatikan, Kudüs, Rodos, Azerbaycan ve Malta'ya yeni büyükelçilerin atanmasına ilişkin kararnameyi imzaladı. Daha önce Kazakistan'ın İngiltere Büyükelçisi olan Magjan İlyasov İzlanda Büyükelçisi olarak atandı. İsviçre Büyükelçisi olan Kayrat Sarjanov Liechtenstein Prensliği Büyükelçisi olarak atandı. Kazakistan'ın Başkonsolosu olan İstanbul'da Kazakistan'ın başkonsolosu olan Alim Bayel ise Azerbaycan Büyükelçisi olarak atandı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar bu şekildeydi diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova'dan aldık bilgileri. Kazakistan gündeminde işte gelişmeler böyleydi sevgili seyirciler.